Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Havit kablosuz Bluetooth kulaklığı tanıtacağım. Müzik deneyimi olsun, telefon görüşmesi deneyimi olsun, tasarımla ilgili bilgiler vereceğim. Hadi hemen başlayalım. Tasarıma gelecek olursak arkadaşlar, hemen kutuyu elimize aldığımızda şöyle kadifemsi yumuşak bir dokuya sahip. Gayet güzel bir hissiyat veriyor arkadaşlar. Şurada Havit ismi bulunuyor. Marka ismi arkadaşlar. Burada da bildirim ledleri bulunuyor. Şöyle bildirim ledleri yanıp sönüyor. 4 farklı bildirim ledi bulunuyor arkadaşlar. Şarj seviyesinin. Hemen alt tarafa geldiğimizde arkadaşlar tip C şarj girişimiz bulunuyor arkadaşlar. Arka tarafa döndüğümüzde şurada çok işlevli bir buton bulunuyor arkadaşlar. Resetleme ve eşleştirmeyi sağlamak için. Tasarım bu şekilde. Avucumuza da bu şekilde sığıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen kulaklıkları çıkaralım arkadaşlar. Evet, bu şekilde bizi bir selamladı. Şöyle tekrar göstereyim. Çok hoştu. Evet, böyle bizi selamlıyor arkadaşlar. Hemen çıkaralım kulaklıkları. Yapısına bakalım. Şöyle şurada Havit logosu bulunuyor. Gördüğünüz gibi bildirim ledimiz de yanıyor. Üstte ve altta mikrofonumuz var. Çift mikrofon destekli silikon bir yapıya sahip arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha net görebilmeniz için. Şuradaki arkadaşlar dokunmatik alanımızda Havit logosu bulunuyor. Bu Z'ye dokunduğumuzda arkadaşlar kontrol edebiliyoruz. Gayet güzel düşünülmüş ve hani dışarı taşmamış, güzel bir şekilde kontrol etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Yapısına gelecek olursak arkadaşlar zaten silikon bir yapısı bulunuyor. Şöyle kauçukları değiştirebiliyoruz kutumuzdan çıkan kauçuklarıyla. Şöyle tekrar takayım. Kutumuza yerleştirelim. Kutumuza nasıl yerleşiyor bunu da görelim arkadaşlar. Şöyle atayım. Şöyle bırakayım. Havit 915'in özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, Bluetooth versiyonu 5.2, ürün üzerinde 4 adet mikrofon bulunuyor. Bluetooth 5.2 versiyonda arkadaşlar daha geniş kapsamlı bir deneyim sunuyor size. Diğer odalara geçtiğimizde duvarlar engel olmadan arkadaşlar güzel bir müzik deneyim sunuyor ve kopma yaşamadım. Bunun dışında IPX5 su sıçramalarına karşı dayanıklılık bulunuyor arkadaşlar. Üründe ENC pasif gürültü engelleyici bulunuyor. ANC bulunmuyor, bilginiz olsun. Ürün sürücüleri 10 mm arkadaşlar. Çift telefon desteği sunuyor size. Çift telefon desteğinde arkadaşlar iki cihazı bir anda bağlanabiliyorsunuz. Bir cihazınız tablet olsun, diğer cihazınız telefon olsun. Tablet ile müzik dinlerken arkadaşlar diğer taraftan telefonunuza gelen çağrılarda arkadaşlar konuşabiliyorsunuz. Bu şekilde güzel bir özelliğe sahip arkadaşlar. Hiçbir kesinti olmadan. Ses kodekleri AAC ve SBC arkadaşlar.
Kutu bataryasına gelecek olursak arkadaşlar 400 mAh'lik bir kutunun bataryası bulunuyor. Kulaklıklar ise arkadaşlar 40 mAh. Kutu 24 saatlik bir kullanım size sunuyor arkadaşlar. Kulaklıklar ise tam şarjda 8 saate yakın bir kullanım deneyimi sunuyor. Kulaklıklar arkadaşlar kutu içerisinde 1,5 saatte tam şarj oluyor. Hadi müzik deneyimine geçelim. Müzik deneyimine gelecek olursak arkadaşlar ürünü bayağı bir kullandım. Baslar ve tizler yani gerçekten çok hoşuma gitti. Yani tam kıvamında bir müzik deneyimi size sunuyor. Tizler gayet yumuşak, baslar da yerinde arkadaşlar. Ses şiddetine gelecek olursak arkadaşlar ses şiddeti son seste bile gayet yüksek bir performans sunuyor size. Ben hani çok yüksek müzikler dinleyemiyorum ama gayet yeterli bir seviyede güzel müzik deneyimi sunduğunu bana söyleyebilirim. Kulaklıklar arkadaşlar kulaktan kolay kolay düşmüyor. Çok rahat olduğunu söyleyebilirim ama hani uzun süre kullandığınızda kulağınızda baskılar hissedebilirsiniz. Bunun için de ara ara kulağınızı dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Cihazda çift telefon desteği bulunuyor. Bir taraftan tablette müzik dinlerken diğer taraftan telefona gelen çağrıyı alabiliyorsunuz. Bu özellik benim çok hoşuma gitti. Çift cihaz desteği olması gayet iyi arkadaşlar. Kulaklıklardan bir dip ses duymadım arkadaşlar. Bu konuda çok hassas olduğumu söyleyebilirim. Hani ben dip ses duymadım. Kulaklıkları kulağınızdan çıkardığınızda arkadaşlar hani bir sensör olmadığı için, kulak içi sensör olmadığı için müzik durmuyor. Bu eksi diyebilirim arkadaşlar ama bu fiyata da böyle bir cihaz alabiliyorsanız gayet yeterli olduğunu da söyleyebilirim. Telefon görüşmesi deneyimlerime gelecek olursak arkadaşlar yaklaşık bir hafta bu telefonla telefon görüşmeleri yaptım. Karşı taraf yani birçok sesin gayet güzel ve net olduğunu söylediler. Berrak bir ses olduğunu söylediler. Tabii birkaç arkadaşım da yani bir tık ses kalın geliyor. Bunu belirttiler. Ama genel olarak iyi bir sonuç telefon görüşmesi sunduğunu söyleyebilirim.
Bu ses kaydını Havit 915E ile duyuyorsunuz. Bu ses kaydını Havit 915E ile kalabalık ortamdan duyuyorsunuz.
Şöyle mouse modu bulunuyor arkadaşlar. Air mouse modu, bunu da kullanmak için başlıyoruz tuşumuza. Bu şekilde kullanabiliyoruz. İmleç modunu seviyesini düşürüp yükseltebiliyoruz. Yani yavaşlatabiliyoruz. Bunun için de arkadaşlar şöyle OK tuşuna basılı tutup ses kısmı tuşuna basıyoruz. Bu şekilde imlecimiz. Sonuca gelecek olursak arkadaşlar kulaklığı tavsiye eder miyim? Müzik deneyimi konusunda baslar ve tizler gayet iyiydi. Ben çok memnun kaldım arkadaşlar. Mikrofon deneyimi de gayet iyiydi. Normalde TWS kulaklıkların mikrofonları iyi olur ama Havit bu konuda hem müzik hem de mikrofon deneyimi konusunda gerçekten başarılı işler sağlamış. Eksikliklerine gelecek olursak arkadaşlar cihazda ANC bulunmuyor. Bunun dışında kulak içi sensör de bulunmuyor. Yani telefonu kulağınızdan çıkardığınızda Müziğin durmasını sağlayan sensör bulunmuyor ama hani bu fiyat bandında da bunların olmaması gayet normal. Ürünü kesinlikle tavsiye ederim. Ürün linkini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Satın almak isterseniz arkadaşlar oradan satın alabilirsiniz. Aklınızdaki soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Uygun zamanda cevaplamaya çalışırım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.